Merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Erdem. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Ihlamurlar Çiçek Açtığı Zaman şiirini okuyacağım. Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de, ben bir gök kuruşum sırmalı kesende, gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde, hangi ses yürekten çağırsa beni sana, geleceğim diyorum, takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır gibi çiçeklendiği yerden, gemileri yaksalar da geleceğim sana. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif, hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadın Elif, ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadıkım, sadıkım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bilirsin ki burada değilim artık. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman gelir benim yüreğimde toplanır. Dağların üstünde sıyrılan duman. Bir yanım mosmordur, bir yanım beyaz, bir yanım kara kış, bir yanım ilk yaz. Can evime bakışlarını saplanır, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.
Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ne sen gurbetçisin ne ben sılacı. Senden gayrısına bakmak mümkün mü? Gözlerimi esir alan dağlardan kapımı üç defa çalan postacı. Adresin de yok diye notlar düşer. Eski adresin de bir hüzün eser. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski adresimse kurumuş bir gül, gizemli bir ıtır, domur domur kan. Yaba yaba yelde savrulur gönül. Firkatlı turnalar geçer uzaktan. Dalgınlığım debimetre tanımaz, başım çarpar bir gemi bordasına. Düşerim bir girdabın ortasına, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Birden bezeklenir sevda haritam, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Laleler toplarım ben tutam tutam, bizim için çalar kıvrak bir keman. Gök papatya, yer ise lale bahçesi. Aşka ışık dokur kuşların sesi. Seninle hep aynı yerde oluruz, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Kumaşı eprimiş üç mevsim geçer. İlk yazlar uyanır, derin uyuyan. Tan sesine cıvıldaşır serçeler. Sevdadır alnıma namlu dayayan. Havzuma ay ışığı dökülür. Bilirsin ki burada değilim artık. Ruhum yağmur yağmur göğe çekilir. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Saçlarım pütür pütür yapışmış, gözlerinin rengiyle sıvanmış. Bir avuç kuru çiçek topladım, kırılıp dökülmesinler diye. Sevgiyle, özenle tek tek topladım. Yitrek fideledim zamana ve mekana. Hasat vakti geldi, yürek topladım. Belli ki bu yıl vuslat gecikecek. Aşıdır, serumdur, besindir her umut. Ey sevgili umudunu diri tut. Bedenim hür değil, mühlet ver bana. Er veya geç çıkıp geleceğim sana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Mevsimi geçiyormuş geçsin varsın. Hep böyle dönüyor zaman tekeri. Biri gider, biri gelir mevsimlerin. Sonsuzluğu diri aşklara kucaklarsın. Acılardan damıtırsın şekeri. Sabrı da güzel olur çeyiz hazır kızların. En ışıltılı çağında yıldızların. Kaç bıldır öteden göz kırpar bana. Her umut bir yoldaş, her dert aşina. Sorma ıhlamurlar ne zaman çiçek açar. Beni güneşin ortasına atsalar da yanarım, pişerim, gelirim sana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.